İlimizde geçen yıldan bu yana yürütmekte olduğumuz bir proje var. Kanala Değil, Havuza Projesi. Geçtiğimiz yıl çok önemli sonuçlar aldık. Bu yılda çok önemli çalışmalar yaptık bu proje kapsamında. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağımız 10-15 dakika sürecek kısa bir programımız olacak. Kısa bir jeneriğimiz var. Yaklaşık 3-4 dakika kadar sürüyor. O jeneriğimizi sizlere izlettikten sonra 10 dakika sürecek sunumumuza başlayacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Su verilmeden önce sulama kanalının içerisine 7 tane soldan sağa ne kadar tehlikeli olabileceğini sizler hayal edin. Bunlar
Şube Müdür Yardımcımız, TEGV çalışanları, sevgili çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz çocuklar? Evet, ben de bu programı düzenleyenlere teşekkür ediyorum. Kanalda çevresinden birilerini kaybetmiş birisi olarak da bu teşekkürü ayrıca etmek istiyorum. Evet, tabii ilçemiz, ilimiz büyüyor. Bazı nimetlerin külfetleri de vardır. Su bir nimettir ama amacında kullanırsak, yani kanal sularını sadece sulamada kullanırsak nimettir. Ama o kanallarda yüzersek bu külfete dönüşür. Burada tabii geçtiğimiz dönemde şu andaki belediye başkanımız, Sayın Valimiz Celalettin Bey'in girişimleriyle özellikle havuz noktasında ciddi yatırımlar yapıldı. Biz de bu yatırımlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Buralarda gerek oyun parkları konusu olsun, gerek havuz olsun, gerek yine çocuklarımız için başka sosyal donatılar olsun. İhtiyaç neyse sevgili çocuklar, Eyyübiye Belediyesi olarak biz bunları yapacağız. Bunları planlıyoruz, programlıyoruz. Ekibimizle beraber sahadayız. Kısa bir süre içerisinde bu çalışmaların çok güzel örneklerini hep beraber göreceğiz. Yine sosyal sorumluluğun gereği olarak bu tarz projelerde de her zaman olacağız. Gerek TEGV çalışanları, gerek diğer kurumlarımızın yapacağı çalışmalarda da Eyyübiye Belediyesi elinden gelen desteği verecektir. Ben bu programı düzenleyen ve bizleri davet eden çok sevgili program düzenleyenlere teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.